Melek yatırımcı olarak yatırım yaptığınız şirketin yönetiminde nasıl bir rol alıyorsunuz ve bu tercihinizin sebepleri nelerdir?
Ben içinde bulunduğum melek yatırımlarda muhakkak amiral gemisinde olmaya gayret ediyorum. Zaten girişimciye sermayem haricinde eğer bir fikri veyahut da içinde bulunduğum piyasa şartları çerçevesinde bir katma değer sunamıyorsam o girişimde olmamaya gayret ediyorum. Muhakkak yönetim kadrosunda ama sahada bir katma değer sağlayacak ama denetleme bacağında bir artı değer sağlayacak noktada olmaya gayret ediyorum. Bu da bunun sebebi de aslında manevi işin manevi bacağında, maneviyat bacağında bu başarıda yarın öbür gün gönül rahatlığıyla ben de pay sahibiyim diyebilmem için böyle elimi kirletmeye en başından gayret ediyorum.